Emeklilik hayallerime hoş geldiniz. Burada Mersin Kız Kalesi'nde milattan önce 200. yüzyılda yapılmış padişahın kullandığı hamamlar, saray, kantar ve tiyatro gözüküyor yukarıda da. Şimdi sadece kalıntıları kalmış, taşları ve o zaman da yapılan sütunlar ve kullandıkları taşların figürler ve düzgün yerleri kalmış sadece. Burada kocaman bir incir ağacı yetişmiş. Padişahın zamanındaki kralın sarayının ya da kullandığı bölümlerin üzerinde. Ocağıma incir ağacı diktiniz derler ya, aynı o demek ki. Bu bölümde daha yeni kazılmış ve kazı devam ediyor büyük ihtimalle daha. Şu anda kazıda kimse yok ama toprak izlerinin daha belli olduğu bölüm, kazı çalışmaları yapılıyor daha kışın veyahut da sonbahardan sonra. Buradan da tarihini okuyabilirsiniz.
Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. İyiyim, sen nasılsın?
Yine beraber miyiz?
Evet.
Dalyan ne oldu iskele?
Vallahi en son uç tarafı kırıldıydı.
Çıkılmıyor.
Yani bir 3-5 metresi böyle, sonrası normal. İyi. Çıkılır biraz.
Bu da tarihi sütunların parçaları.
Öyle yapma.
Da zemin mozaikleri zamanında milattan 200 yıl önce yapılan mozaikler.
Adaletli yanında mı?
Gel gel nereye?
Niye biliyor musun?
Selam.
Burada belli oluyor mu bilmiyorum. Balıktan figür yapmışlar mozaiklerle.
Çok sıcak ya. Ben terleyeceğim.
Hayriye'yi çaresizlik yok. Çaresizlik yok.
Tamam abi, sıkıntı yok. Her şey sende.
Allah razı olsun.
Erdemli Kız Kalesi burası da.
Ablası dön.
Buranın her tarafı tarih fışkırıyor. Her tarafında tarihi bir yerlerimiz var.
Sen fiziğin güzel. Kilon yok ya. Sen bu şekilde durursan yeter.
Milattan 200 yıl önce yaşanmış bir medeniyetlerin tarihi kalıntıları.
Tabii kiloları kenara çekiyor. Tamam, kolu böyle kızı. Ali abi ne oldu? Geç abi. Arkaya geç sen. Ha, şimdi Tevfik'e doğru bak. Aa bak şu pozun çok güzel.
Burası giriş kapısı zamanında.
Amcaoğlu.
İhtişamlı bir kapıymış.
Abi sen çekip çekip bize gösterme, biz sana güveniyoruz.
Ha? Yok yok ya ben böyle sizi şey için değil, şey
Evet. Evet. Tamam abi.
sizi yok. Yani sizi motivasyon için.
Evet abi.
Şimdi ne yapıyoruz? Bak. Arkaya ha. Ha, bak bu ha. Ha, şimdi Tevfik tam arkaya geç. Ha bak bu
Efe oradan çık abi, şu yasak yapılmamış.
onu göstermiyor. Onu göstermiyor.
Tehlikeli anne. Ben şöyle düzelteyim.
Onu yakın çekeceğim şimdi. Heh, şöyle sar abi belinden. Sar. Heh. Çiçeğe bak. Biraz çevir kafanı.
Ben mi?
Şimdi bak. Heh. Tevfik az yap.
Burada da tarihten bir yazı ama ben okuyamıyorum çünkü 1200 yıl önce, 2200 yıl önce, milattan önce 200 yıl önce yazılan bir yazı.
Ne güzel çıktı çıkarmışsınız siz. Her yeri biliyorsunuz hani.
Gel. Milattan önce 200. yılda burası çarşı olarak yapılmış. Ben de bir abimizin söylediği gibi Agora diye bir şey geçiyormuş isim olarak da. Bu da tarihi okuyabilirsiniz yazısından da.
Burası da tiyatroymuş. Tiyatronun yolu şu anda burası gittiğimiz yer. Şu sütunlar zamanında belki buranın kapalı olarak da olmuş olabilir. Karşıda tarihi bir şeyler yazıyor ama okuyabilirseniz, eski bir yazı okuma şansınız varsa okuyabilirsiniz. Daha yeni kazmışlar burada. Yeni daha çıkartılmış herhalde. Topraklara belli izleri. Şurada tiyatronun sahnesi. Şurada tiyatro bölümü. Milattan 200'ün önce 200. yüzyılda yapılmış. Şu karşıda gözüken ya da padişahın sarayı. Bir de bu tarihi yerlerde en güzel yerler gelin çekimleri oluyor devamlı. Genelde hafta sonları. Çok güzel bir tarihimize tanıklığı için gelin çekimleri yapıyorlar. Bu da çarşının üstten görünüşü.
Bu da çarşının devamı. Buraya komple birleşmiş ama ortasında da yol almışlar komple zamanında.